Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Barry'nin hapishanesinden kaçış oynayacağız. Bu arada az sonra köye gideceğim. Onun için biraz birinci şahıs diyor. Birinci şahıs. Oo, böyle şeyler gelmiş. Önceden yoktu. Ben bu oyunu oynadım. Lan ne yapıyorsun lan? Bu osturuyordu bu arada. Hala osturuyor mu bilmiyorum. Bu arada hatırlamıyorum o kadar fazla. Buradan çıkıyorduk. Biraz sesini açayım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bugünden sonra sık video gelmeyecek. Köyde çünkü internet yok. Oğlum. Böyle yapamıyor muyum? Aa, yapamıyormuşum. Şöyle geçelim bu arada. Tamam, şuradan. Biraz hızlı olacağım. Ay, verin kaldı. Neredeyim? Buradayım. Ne yapıyorsun lan? Kaç. Allah. Allah'ım sen yardım et. Yakaladı hemen. Arkadaşlar dedim ki kapak fotoğrafı çekeyim. Lan Barry ne yapıyorsun lan? Ostra ostra geliyor. İşte öyle olur. Pisliğe bak ya. Allah Allah. Bu arada daha fazla hapishane videolarının gelmesini istiyorsanız, yani kaçış, like atmayı unutmayın. Oğlum daha demin ne oldu lan? Ne oldu? Ana! Barry dur, Barry abi. Barry abi dur. Ben bunu nasıl unuttum? Hocam ama yeter ya. Ben şunu bir geçeyim. Evet arkadaşlar, geçtim. Böyle. Adam hala osturuyor. Hangi yer? Atan burası. Yer altına mı iniyoruz? Aa. Şöyle. Basit ya. Ben tabii ki de arkadaşlar kolaylarında oynuyorum. Çünkü ben zor yapamam. O kadar pro bir oyuncu değil. Roblox oynamıyorum. Oy, dikenler var. Geçtim. Korktum lan. O geliyor. Böyle yapacağız bu arada. Güzel yapmışlar. Ben bunu tam 3-4 ay önce mi ne oynamıştım? Unutmuşum.
Ben bu yeri hatırlıyorum. Şuradan. Aa, gittim. Gel gel gel. Açık kaldı bu arada arkadaşlar orası. Koş koş koş. Basit. Ben pro muyum ya? Yeniden doğuş. Üste çıkıyorum tekrar. Berry. Ha. Hayır, teşekkürler. Neymiş? Bura. Hiç sevmediğim yerler biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu yeri hiç geçemiyordum. Şimdi geçersen bana helal olsun. Hep 4 ay önce de böyle takılmıştım. Hadi lan geçeyim lan videoda tekte. Lütfen. Basitmiş. Oo, bir de girdim. Basitmiş lan. Ben arkadaşlar geçemiyordum orayı. Sinir oluyordum, çıktım. Evet. Ne yapıyorum? Hem şöyle açalım. Aa, san. Şunu alalım hemen. Merdiven. Nereye götüreceğim? Atan buraya. Nasıl lan? Güzel. Ne bu? Oğlum ya. Evet arkadaşlar geçtim. Tam buradan. Buradan da böyle. Nerede yer? Burası. Basit. Aa. Ha tamam, altta bir tane kırmızı yer var. Evet. O tarafta da bir tane yer var. Demek ki öyleymiş. Yapayım da geleyim. Evet arkadaşlar şu anda. Tamam. Araçımı çekil.
Oğlum nasıl yaptım ben onu, becerdim ya. Allah'tan oyun şöyle bir tane yer koymuş. Bu ne? Oğlum ya hiç sevmediğim yerler geliyor var ya. Burayı da yaparsam. Hiçbir bir oyunda bunu yapamamışımdır. Of. Üçüncü denemede geçtim arkadaşlar. Atam şurası. Kalırsan oğlum beni yukarı. Güzel yapmışlar. Bayağı iyi. Şef var lan önünde. Yemek zokka. Aa şu. Yürü git. Tavayla geliyor. Vur şuna, vur vur vur. Basitti. Nere açıldı lan? Tam şurası. Oo kayıyorum. Lan ne oluyor lan? Havadayım. Ne yapıyorum? Çıkış. Aa çıktım vallahi. Bitti mi? Bütün nefret ettiğim şeyler bu hapishanedeymiş. Bir daha ben bu oyunu oynamam. İmkansız. Bir daha lazer çıktı ya. Hiç sevmiyorum şunları. Oh be. Aa dışarısı. Çölmüş lan. Karşıya geçmek için metal. Ha tamam. Bir tane yeter galiba. Alınmıyor ya. Oh be. Oha. Niye kullanacağım oğlum ben? Tamam bunu mu? Tamam kollarına vuracağım. Güzel güzel güzel.
Bitti. Oyun çöktü lan. Ay, oyun gitti. Aha. Gideceğim şimdi. İşte bu, kaçtım. Vur gitsin. Bitti galiba. Ha, şurada bir tane daha parkur var. Yer güzel. Aya bak lan. Bu arada ben Barry olmak istiyorum. Ama Roblox. Oo, daha demin önüme bir şey geldi. Neyse, bu arada bir tane oyun gördüm az önce. Toy Shop'tan mı kaçış ne? Onu da yapacağım gelince. Köyden geldiğim an onu çekeceğim arkadaşlar. Aa tamam, helikopterden. Kaçtım galiba. Arkadaşlar bu arada beni böyle bir tane yere ışınladı. Bak bundan kaçacağım. Adam ki dediğim Toy Shop'lu dediğim bu. Bundan da belki kaçarım. Bu da değil patron galiba. Bundan da kaçacağım. Hepsinden kaçacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.